Herkes buradaysa başlayabiliriz. Abi bu sanki bir tık farklı mı açtın bugün programı? Ne yaptım ben şu an? <laughs> Biraz şeyi buldum bunu, nasıl desem, böyle farklı bir çağrışım var şu an program hakkında. <laughs> Aslında ben konsepte uygun olduğunu düşünüyorum. Çünkü bugünün konsepti gerçekten e, haleti ruhiyemin değişikliği belli ama. <laughs> Hayır, şimdi senin düşündüğün gibi bir şey değil bu. E, toparlayacak olursam şöyle bir, bir saniye. Aslında bunun da kayda geçmesini istedim bugün. E, diğer podcastlerden çok farklı bir kafadayım bugün.
Hımm.
Yani bir geri dönüp başladım e, dinlemeye. En baştan neler kaydetmişiz diye. Bu arada arkadaşlar, en son yaptığım yüz yüze programını nasıl buldunuz? Şok olursunuz diye düşündüm ama oldunuz mu olmadınız mı? Sessiz kaldığınız için bilemiyorum. Henüz daha tanışmadığım yepyeni kitlem muhtemelen sevecektir diye düşünüyorum. Çünkü var olan çevrem e, çok bir şey hissettirmedi bana.
Yani beklentin mi vardı ki hissetmesi konusunda bu arada?
Yok yani, beklentim yoktu da varmış ya. Bir düşündüm, bir saniye düşünce <laughs> olduğunu fark ettim. Beklenti olduğu konusunda bir şey olduğunu fark ettim.
Abi çünkü
Çünkü sen beklenti olmasa herhalde böyle bir e, girizgah yapmazdın. Böyle bir şey düşünmezdin. Çünkü ben notlarına da bakıyorum. Bir beklenti durumu var yani.
<chuckles> Yine müzik aynı şekilde.
Ben bir... Eyvah. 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 Bu güzel bir şaka gibi. Şaka mı bu acaba bu? Bugün farklı bir mizah anlayışım var gibi. <laughs> Hadi bakalım, sonumuz hayırlı olsun. Hayırlısı olsun. Hayırlı olsun. Freudian değil sürüşmesi. Sürüşmesi. <laughs> Eyvallah. Evet, beklentiler dedik. Bugün beklentinin e, zamanın ruhuyla alakalı bir şey olduğunu düşünüyorum. Her zaman da mevcut olan, ama altını çizeyim.
Hı hı. Hı hı.
Ama özellikle beni büyüten ve benim büyüdüğüm jenerasyonda beklenti konusu ayyukta bir e, durum.
Ayyukta.
Yani doğru kurabildim mi cümleyi bilmiyorum ama <laughs> sanki aklıma her geleni söylemek konusundaki özgürlüğümü e, kötü yere mi kullanıyorum bilmiyorum.
Evet.
İnsanların da kafasını karıştırmayalım. Bir ayyukta ne demek, bir onu bir hatırlayalım abi. Abi sen konuşurken ben onu araştırdım. E, fikir güzel ama cümle yapısı biraz ters oldu.
Hıı.
Aklıma geldiği gibi kullanmak isterim. Niyetim e, belirgin, yani Baskın bir durumdu, ortaya çıkmış bir şey gibi temellendirip kurdum bu cümleyi yani. Kurdun, kurabildiğin için de mutlu oldun. Ben onu hissettim. Ama e, daha düzgün şeyler kullanabiliriz. Seni düzeltmek istemiyorum ama.
Ne gibi abi mesela?
Ne gibi? Hmm, ben de bulamadım ama. <laughs> Çünkü ikimiz de aynı kişi olduğumuzdan dolayı olabilir mi diyorum ve konuya giriş yapıyorum arkadaşlar. <clears throat> Kültürel empati diye bir olay var. Bundan bahsetmek istiyorum. Kültürel empati. Hmm.
Hmm.
Buyursunlar. Yani çok genel bir kavram ama ben e, Türkiye'deki e, birlikte yaşadığımız insanların farklı kültürlerden olduğunu düşünüyorum. Evvela. Evvela. Bak yine Ayyukta gibi bir noktadayız. E, bence bu sulardan, bu suları bir terk edelim. Ne dersin abi sen bu konuda?
Tamam, tamam, terk ediyorum, tamam.
Her şeyden önce değilim. Bu buradan kastım nedir? Mesela ben çok basit bir şeyden gireceğim. Dinlenilen müzikler, dinlenilen bağlamlar e, ve dinlenilen araçlar. Bak bu bağlamdan yürüyeceğim.
Hı hı.
E, Tofaş grubu, Şahin grubu, B M W grubu, motosiklet, giyim tarzı diyorum, açılışı yapıyorum. Şimdi ben bu insanların bir kültür ve bir kafada olduğunu düşünüyorum. Ve bu kafada empati yapmak istiyorum seninle birlikte.
Hmm.
İzin verirsen tabii ki sen. Hani Okan'cığım ne demek, zaten izin senin, girişte yaptın. Ben ilk açılımımı bu konuda yaşadığım ilçede çok fazla motosiklet kullanıyorlar. Kullandıkları motorları da ben Adana ve Mersin'den biliyorum. Ee, nasıl bir motosiklet, motosiklet bunlar? Kırmızı renkte oluyorlar genelde. Ee, her tarafında ışık oluyor ve bu motorlar çok fazla ses çıkarıyor arkadaşlar. Yani inanılmaz bir ses çıkarıyor.
Hı hı.
Yani ona ses çıkarıyor demek olmaz. Varlık gösteriyorlar gibi sanki bence. Kendi işlerinde bir hiyerarşisi var gibi.
Hı. Hmm.
Çünkü bak bu buna şuradan da yaklaşacağım abi. Mesela estetik ameliyatlar, estetik operasyonlarda insanlar bir hayat yaşıyorlar. Kendilerinden mesela vücutlarının bir yerinden hoşnut olmuyorlar, olmuyorlar falan. Bu karara girme süreci vesaire her şeyi yapıyor, atlatıyor, karar alıyor ve estetik oluyor.
Hı hı.
Estetik olduktan sonra bu sefer estetik olanlar sınıfına giriyor. O sınıfa girene kadar da birçok şeyi düşünmüş, atlatmış, yaşamış, belki gözünü karartmış oluyor gibi bir durum var. Abi böyle bir durum var da yani ben ikisi arasında bir bağlam oturtamadım. <laughs> Ya şimdi şöyle düşünmek gerekiyor.
Evet.
Olduktan sonra o operasyonu gerçekten herkes birbirinin ee, Neden estetik olduğunu ve hangi modeli seçtiğini anlayabiliyor. Çünkü ben bu konuda çok e, şeye şahit oldum, düşünceye. Çok insanın, insanların birbirlerine estetik olduğunda ha şu şunu yaptırmış, bu bunu yaptırmış gibi hemen anladıklarını düşünüyorum. Bir dakika abi, ben buradan da çıkmak <laughs> istiyorum şu anda. O zaman ben sana yardımcı olayım. Sen bu konuda bir estetik altyapısı oluşturmaya çalışıyorsun şu anda.
Evet.
Yaptığın empatide. Ee, bu insanlara bu ses, bu ışık estetik geliyor ama sana estetik gelmiyor mu? Öyle mi düşünmeliyiz bunu? Ee, ben, güzel girdin. Sen de bana yardımcı oldun. Teşekkür ederim. Çünkü motorda farklı bir estetiğe gidiyor bu olay. Var olan durumdan hoşnutsuzluk var. Mesela e, tekerleri bu motosikletlerin ince. Ya görseniz kesin bilirsiniz. Markasını da söylemek istemiyorum. O ince tekere karşı e, kalın yaptıkları zaman o tekeri, ince teker kullananlar kalınları eleştiriyor.
Hı hı.
Ya diyor o motorun diyor orijinali diyor kalın teker değil ki kardeşim, sen bunu niye değiştiriyorsun diyor. İnce tekerli onu öyle kullanacaksın diyor falan.
Evet. Yani burada sen e, bu insanların bir estetik kaygısı olduğunu ya da kendi içlerinde buna bir güzellik atfettiğini çözmüş gibi konuşuyorsun yani.
Evet, evet, evet. Bunlar çünkü e, bunlar dediğim bu ürünler, bu ürünler çünkü çok dikkat çekici ürünler ve e, bir emek, bir çalışma var üstlerine. Ha ben rahatsız oluyorum.
Hı hı.
Yani o sesin çok gürültülü olmasından vesaire ama kullananlara da baktığım zaman abi on dört on beş yaştan on dokuz yaşa kadar değişebiliyor. Ee, çok keyif alıyorlar, çok zevk alıyorlar. Bunu gördüğüm zaman da gerçekten imrenmiyor değilim.
Hı hı.
Çünkü insanın bu kadar özgür hissetmesi yani ya aynen.
Evet ya. Evet ya. Şimdi
Ee, çok iyi değil mi abi ya?
yani evet, bu benim e, biraz daha gençlik döneminde e, elektrik gitarın amfisinin sesini çok açmamla aynı şey gibi geliyor şu anda bana.
Ha. Ya sadece sadece gençlik dönemi değil.
Bilmiyorum, sen ne düşünürsün?
Şu aralar gitar çalmıyorsun da bu evde gitar çalmaya başladığın zaman da amfinin sesini açıyorsun. İnsanlar da sana bir dürttüler yani. <laughs> Okan'cığım şu sesi biraz daha kısabilir misin? Bak binamızın işte duvarları ince, biraz ses geliyor diye. Onlar da ne kadar zarif insanlar. Beni böyle uyarıyorlar. Yani gerçekten ciddi volümlerle <laughs> çalıştığım bir dönem oldu. Çünkü bundan önce hep bahçeli bir evde yaşıyordum.
Evet.
Ee, orada bazı alışkanlıklar kazandım. Sonra tekrar bu eve gelince
Yani evet.
evet, bahçeli ev dediği de bağ evi bu arada <laughs> bahsettiği yer bağ evi. Dünyadan uzak bir yerdi yani. <laughs> Orada üç yılı geçirdik. O zaman e, sen diyorsun ki bu insanlar bu, bu düşünce ve bu estetiğe sahipken bir kültürü temsil ediyorlar. Ben de başka bir düşünce ve başka bir e, şeyi deneyimlerken başka bir kültürü te- temsil ediyorum.
Hı hı. Bravo.
O insanlar bir şekilde benim gitar çaldığımı duysalar e, belki hoşlarına gitmeyecek. Bu ne kadar gürültülü diyecekler.
Hı hı.
Ya da hayırdır dayı sen ne çalıyorsun yani de olabilir. <laughs> Tavırları her an değişebilir.
Ee, sen de onların kültürlerine ve estetik algılarına karşı böyle bir başka bir açıdan yaklaşıyorsun. Hoşuna gitmiyor ve hatta eleştirebiliyorsun. Evet. Yani sadece ben değil, hepimiz. Türkiye'deki durum biraz da bu gibi. Yani bu bağlamda şimdi ben estetik ameliyattan konuyu bir şekilde buraya bağladık ya biz. Bambaşka yerlerden. Buradan da büyük bir resim çizebiliriz diyorum.
Abi lütfen çizmeyelim bak.
Genele vurma konusunda lütfen biraz daha hassas davranalım. Yani gördüğümüz şeyin bütün dünyada ve bütün coğrafyada böyle çalışması konusunda hani artık biraz kendini frenle ya biraz. Bir frenle yani.
Tamam, tamam. Tamam abi, tamam. Peki.
<laughs> Evet. Ee, yine e, güzel, güzel sound ama. Bu şarkının adı Klas Sorular arkadaşlar. Ee, her tarafta var, bir dinleyin derim yani, güzel şarkıdır. Evet. Evet. Çok pardon, mikrofona da vurdum Okan'cığım ama. Olabilir, olabilir. İnsanlık. Evet, teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Hepimiz insanız yani. Tabii ki, tabii. Sen de ben de bir insanız yani. Bir insanız. Bir çarpı iki hemen konseptin <laughs> reklamını yapıyorum oraya. <laughs>
Evet, buradan nereye bağlıyoruz? Buradan e, çatışmalara bağlayacağım. Şimdi insanlar birbirlerinin kültürlerine ve hayatlarına e, çok empatiyle yaklaşamadığı için bir noktada çatışma yaşıyorlar.
Hı hı.
Gerçekten. Yani bu konuyu biraz açtığımız zaman e, bu, buradan bir iz bulabiliriz diye düşünüyorum.
Hmm.
Bak genele vurmuyorum abi. Haberlerden bahsediyorum, internetten bahsediyorum şu an. Gayet günlük şeylerden bahsediyorum.
<laughs> Tamam tamam, yüklenmeyeceğim sana, tamam. Ben de katılıyorum bu duruma.
Çünkü her insanın bir dünya görüşü var. Bu dünya görüşünün içinde motivasyonları çok değişebiliyor. Kimisi var ki bilgiyle birlikte insanların üstünde bir etki bırakmak istiyor.
Hı hı.
Kimisi sanatla bunu yapmak istiyor. Kimisi görselle yapmak istiyor, istiyor. Her biri başka insanlara ya da kendine karşı bir etki oluşturmak çabasında. Ama bunun e, bazen çok acımasız olduğu anlara şahit oluyorum.
Hı hı.
İnternette özellikle son dönemde bilgi içerikli programların e, çok köşeli gittiğini hissediyorum. Yani biraz daha çok meydan okuma halleri var bu konuşan insanların.
Hı hı.
Ee, insanların modları var yani. Ben mesela şu an e, gecenin bu saatinde hava hafif serin, sonbahar akşamındayız. E, çay içiyorum ve bu muhabbete ihtiyaç duyduğum için bunu yapıyorum. Ve bunu konuşacak kimse de, pardon, bunu konuşabileceğim tek kişi de sen olduğun için.
Yani, yani buradayım, hala buradayım.
<laughs> Yani teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Yani her zaman Okan'cığım.
Ee, beraber konuşuyoruz bu konuları diyorum ve e, ne diyelim buradan, mesajımız ne olsun? Tamam, bir mesajımız olmasın.
Bilemedim.
Bu konuyu buradan böylelikle bağlamış oluyoruz. <clears throat> Evet. E, yani bugün program biraz uzasın istiyorum ben. Çünkü e, keyifli geçiyor.
Hı hı.
Renkler ve zevkler yazmışım. Duygusal yönetim, üzülürken dans etmek konusu nedir abi yazmışım. Şimdi bu e, diskolarda ya da yüksek sesli eğlence mekanlarında, dans ortamlarında falan özellikle Türkçe şarkıların, ama bunun karşılığı Tame Impala'da da var.
Hı hı.
Son dönemde e, gördüğüm e, sözleri biraz e, üzücü, ağır da olabiliyor.
Hı hı.
Ama insanlar dans ediyor mesela.
Evet.
Ama Türkiye'de de karşılığı var. İsim vereyim hadi. Artık herkesin bildiği bir sanatçı olduğu için hepimizin bildiği Demet Akalın örneğinden bahsedeceğim. Son dönemde yaptıkları şarkılarda. Abi şimdi müziğin insanın duygularını ortaya çıkardığı bir gerçek.
Evet.
Yani bir akışa giriyorsunuz ve bir meşke dalıyorsunuz müzik dinlediğiniz zaman. İçinden, içinizden böyle bir, bir, bir şey çağlamaya başlıyor.
Evet.
Yani duyguların aynı böyle diş minesi gibi sinirleriniz böyle ortaya çıkmış gibi. O kadar hassas bir alan oluşuyor ki orada.
Hı hı. Hı hı.
Ve burada <clears throat> duyduğunuz bu müzik meşk anında duyduğunuz bir söz sizde çağrışımlar yapmaya başlıyor.
Evet, evet, evet.
Önemli bir nokta burası. O çağrışımlar da e, şarkıyı yazan kişinin kalemi burada çok önemli. Mesela e, dans ederken araya seni çok özledim gibi bir söz ya da bana beni kahrettin, beni çok üzdün temalı bir söz yazdığınız zaman o dans anındaki duygu yoğunluğunu başka bir şeyle kombinliyor ve iki duyguyu iç içe geçiriyor.
Hı hı.
Gerçekten duygusal bir karmaşıklık yaşıyor, yaşatıyor insana.
Evet, evet.
Dans ederken böyle bir anda sevdiğini ya da ayrıldığını ya da bir türlü kavuşamadığı birini ya da o an içinde olduğu bir durum varsa kendini yargılıyorsa, atıyorum sevgilisinin gözünden kendini görüyor mesela o anda, ne bileyim.
Hı hı.
Bilenler kendinden bilsin işte, müzik dinlerken fark ediyorsunuzdur.
Hı hı.
Ee, birçok duyguyu böyle iç içe geçiriyor ve insana çok garip bir şey yaşatıyor. Yani bile isteye böyle bir deneyime sonu, soyunuyoruz.
Hı hı.
Yani e, mesela rock müziğin e, tavrında bir sertlik var. Biraz muhalif olması. Hip hop'ta daha renkli ama onda da mesela daha kavgacı bir taraf da var hip hop müzikte.
Evet.
Biliyorsunuz. Ne dinlemişsinizdir. Arabeskte hakeza öyle. Ulan en dertli biziz vibe'ı da var. Derdimiz çok vibe'ı da var. Aynı şekilde mesela yeşil pop diye bir tarz var arkadaşlar. Yeşil pop. Nedir? Green pop. <laughs> Yeşil pop dediğiniz şey ilahi e, müziklerinin e, daha poplaştırılmış, ilahilerin daha poplaştırılmış hali. Oradaki meşk hali bambaşka bir şey. Hatta bu Instagram'da son dönem Falan gibi bir şey bir yani şimdi e, teşbihte hata olmasın, bu şekilde duyuluyor. Ben çok sözlerine adapte olamadım. O müziğin altına, üstüne ya da çok garip görseller <laughs> kullanabiliyorlar. Ya bu, bu da çok garip bir şey bunlar orada. <laughs> Yani siz beni anlıyorsunuz. Yani beni yargılamıyorsunuzdur diye düşünüyorum. <laughs> Evet, Green Pop olayını biraz atlatmam gerekiyor. Evet, son noktada toparlayacak olursak, yani birbirimizin hayatlarına uzaktan baktığımız zaman kendimizde var olmayan bir düşünceye baktığımızda bir yabancılık hissediyoruz. Bu yabancılığın üstüne de kendimizi neden bizde yok diye yargıladığımız zaman da üzüntü çekiyoruz.
Hı.
Çekiyorum.
Hı hı.
Çektim <laughs> diyeyim hatta, genele vurmayayım. Lütfen artık yani öğrenmiş olman lazım. Zeki adamsın sen.
Doğru söylüyorsun, tamam.
Ya atlatacağız inşallah. Hep beraber atlatacağız bunu.
<laughs> İnşallah, inşallah.
Buradan da kendime yaptığım komplimanı e, ayyuka çıkarmış oldum diyorum ve konuyu toparlıyorum.
İnanılmaz, inanılmaz.
E, podcast'imizi dinlediğiniz için teşekkürler. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Topu diğer tarafıma atıyorum. Ve ben Deniz Okantürk. E, ben Deniz Okantürk olarak e, son sözleri söylüyorum. E, bu kadar. Diğer, yarın görüşmek üzere. Bye bye.